Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'daki oyuncu tiplerine bakacağız arkadaşlar. Hornstromp Series diye bir kanal var. Animasyonlar yapıyor ama inanılmaz animasyonlar yapıyor. Gerçekten Brawl Stars'ın hani böyle çizgi film vari animasyonlarını yapan inanılmaz bir kanal. Hornstromp Series kanalından izleyeceğiz ve açıklama kısmında da linkini bırakacağım. Mutlaka bir göz atın. Şöyle videoyu göstereyim hatta. Video daha yeni yayınlandı yani çok taze. Hemen şuradan like'ımızı da atalım. Hornstromp Series kanalında burada görebilirsiniz arkadaşlar ve hemen isterseniz videomuzu izlemeye geçelim. Bu arada eğer bunun gibi daha fazla animasyon videosu istiyorsanız dostlar bu videoya sizden bir beş bin like bekliyorum. Mutlaka bir tane like atmayı, bir de yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Evet, hemen videomuza geçelim. Gerçekten inanılmaz ya. Evet, Ricochet.
Danger. That was painful.
Ne oluyor la? Colt sıkıştırdı mı Rico'yu? Evet, Colt noob. <laughs> Aha. Kör nişancı diyorum ya ben, o işte.
Game over.
Ve pro.
I want my mommy!
Aha. Duvardan sektirdi ve patlattı. Aha, bu da bot.
Fatality. Birdie, birdie, birdie!
Bir tane Dynamike geldi. Oba, Mortis.
I've got a short fuse!
Dynamike'ın en sevmediği karakter Mortis.
I'm getting grumpy!
Aha, kovalıyor.
Customers!
Karşısına Barley çıktı. Heh, dönün dönün. Kendi çevresinde dönen takım olanlar. Teamers. Takımcılar en sevdiğim. Heh, atın lan üstüne. <laughs> Takım Mortis'i yendi. Oba, bir de camperlar var. Evet abi, bir de çalıya pusanlar var yani. Shelly de pustu ve takımcıları aldı. Çok güzel yapmışlar harbiden. Aha, gene bak pustu o pusucu ya. Ha bak, bu da e, bağlantısı kopmuş oyuncu.
Watch out, here I come!
Bu noob değil miydi? Aynen, Colt noob olandı. Dur bakayım, bağlantısı kopan da noob ne yapacak? Aha, noob vuramıyor. Aha, arkadaki şeyi vurdu la. E, pusucuyu vurdu. <laughs> Şanslı. Noob ya, öyle boşa sıktı.
This is too easy!
Bu da A F K ya.
Watch it!
<laughs> Bağlantısı koptuğu için saçma sapan duruyor orada. Oo, pro player'ın önüne geldi.
I got you.
Bunun hala bağlantısı kopuk.
Angry Bull!
Aha, kendine geldi ya. Dur, gazdan çıkarken öldü be.
Whoa, whoa, whoa!
You cockroach!
Ha, bir de böyle legli oyuncular var.
Whoa, whoa, whoa!
<laughs> Aynen, bir de bunlar var değil mi? Belli oluyor onlar zaten. Bak pro player hemen hesaplamaları yaptı lag'e göre. Ama öldüremedi. O Crow zehir veriyor. Ve işte lagli oyuncu pro player'ı öldürdü. Ve sniper karakterde lagli oyuncuyu öldürdü ve sniper kazandı. Bir başka animasyona geçtik. Bu sefer de kötü adam Bull hapishanede. Ve hapishaneden dışarı çıkıyor.
Bullseye!
Bu Bull zaten hep kötü adam olarak adlandırılıyor ya.
Whoa, whoa, whoa!
Ve Crow karşılıyor.
Nice piece of work! And stay down!
Aha lan bıraktı Crow'u. Sattı gitti Bull, gördün mü?
You cockroach!
<laughs> Vallahi sattı lan. O you cockroach diyor ya, o da hamam böceği demekti galiba cockroach. Sinirlendi Bull'a Crow. Aa, bu da Bull'un çocuğu herhalde. Aynı Bull'la, şuna bak. Evet, şu an karısı bu herhalde. Ağlıyor. Bull eve girdi. Hikayeyi çözmeye çalışıyorum şu an. Çözebilen olursa yazsın. Evet. Bull karısı ve iki tane de çocuğu var galiba. Bir kız bir erkek. Bu kim abi? Ha, bu Bull zaten. Tamam, Bull gidiyor. Bull'un hikayesi. Bull'un hayat hikayesi arkadaşlar. Bu kim? Yan komşu. Yan komşu bizim tabakları versene geri falan diyor. Dementeri bu şey mezarlık değil miydi ya? E karısı değil mi abi? O karısı ölmüş. Niye öldü karısı ya? Bir olaylar gelmiş. Üzüldü Bull'a. Ben de üzüldüm be. Aha, birisi geldi ve kolunda Bibi'nin beyzbol sopası değil mi la o? Ha, bu oğlu. Ya o kızı bu, pardon. Bir dakika, Bull'un kızı beyzbol sopası verdi. Yani Bull'un kızı Bibi mi? Buradan onu mu çıkartıyoruz?
You wanna brawl? Don't mess with me!
Bir yere geldi Bull. Bull'un kızı Bibi falan mı acaba?
Bullseye!
Dur bakalım. Mevzuyu çözeceğiz bence burada. Bull'a para veriyor. Leon değil mi o? O da Bull da karısına veriyor. Karısı istemiyor. Ha, bir suç işletmek için. Ha, hırsızlık yaptırıyor herhalde. Hırsızlık yaptırıyor. Leon mu o bilmiyorum. Sonra onu vurdurup ağzına vurup polise yakalatıyor. Bak. Leon muydu o bilmiyorum. O karakter Leon'du herhalde. Onu tam anlamadım ama. Şimdi intikam için geri mi döndü?
Bull's in charge!
Gerçi Leon için biraz boyu uzundu oradaki karakterin ama. Evet, bu Bibi ve diğeri de Bull'un oğlu. Vay, tamam abi, çözdüm mes- meseleyi. Oğlunu ve kızını buldu Bull yani.
Ready for battle
Burada ne oluyor bu arada?
is over.
Bull'la Rico birbirine sıkıyor. Ne yapıyorsunuz lan? Patlamış mısırcı Rico. Patlamış mısırcı Rico'yla Bull karşılıklı birbirine patlamış mısır sıkıyor. Nita mı lo? Uzay gemisinin içinden Nita'ya benzer biri çıkıyor. Dur bakayım. Evet abi, Nita la bu resmen.
Oh my gosh!
Harbiden. Jackie, o öbürü de Jackie'ydi. El Primo çıktı şimdi. Bu Nita mı ya? Bu Nita için çok uzun. Gerçi bir önceki videoda da Leon için çok uzundu ama o da Leon'du demek ki. Bu da Nita çünkü. Yani benzer başka bir karakter yok. Bak ayı attı. Nita. Evet. Orada bir şeyler oldu. El Primo patladı. Nita El Primo'yu mu patlatmış oldu yani? Şimdi Bull'la Rico tırstı. <laughs> Birbirine baktı. Anlamsız gülüşler. Ha, cepten paraları falan çıkartıyorlar.
Oh.
Makinenin içerisine girip bu herhalde şey yapıyor. Karakterleri kombine ediyor galiba. Mesela Bull'la Rico'yu kombine edecek anladığım kadarıyla. Giremedi içine. Evet, ağlıyor. Burada Piper var. Piper'ın şemsiyesini çaldı. Frank geldi bu arada. Aha, şemsiyesi de yok. Frank onu alır herhalde. Aha, şemsiye Rico'ya saplandı. <laughs> Ha, böyle bir şey olur. Bull'la Rico karışırsa Rico da böyle hayal ediyor.
Bakalım Bull'la Rico karışınca nasıl bir şey çıkacak merak ettim. Evet abi, güzel birleştiler. Hata verdi. Çok mantıklı gelmedi. Makine bile saçmalamayın dedi yani. Aha iniyor bir şey. Ne iniyor?
You wanna brawl?
Dostlar ne diyorsunuz bir?
Hey, that'll teach you.
Aha da işte böyle bir şey oldu. Tek gözlü Bull oldu la. Bu ne? Bu da Piper. Piper'la Frank birleşmiş burada da bak. Piper, Frank'le Piper karşılaşmıştı ya. Vay.
Oh, too bad.
Frank'le Piper kombin olunca da böyle oluyor işte. Vay. Piper, Rico Bull kombinasyonuna çaktı bir tane Piper Frank kombinasyonu. Çekiçle mi vuracaksın? Evet, Piper uçurdu. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel animasyonlar. Hornstromp Series kanalını dediğim gibi mutlaka siz de takip edebilirsiniz. Çok eğlenceliydi dediğim gibi. Eğer bunun gibi daha fazla animasyon ya da böyle hikaye videosu istiyorsanız bu videoya mutlaka bir tane like atmayı ve yorumlarınızda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.